Sıkıntı yok diye yani.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar bugün İbrahim Hocam'la beraber doğadaki armut ağaçlarına ahlat diyoruz ya, evet onlara armut aşılıyoruz. Eskiden ata armutlarından kalan.
Evet.
Burası Karabayır Yaylası. Ağaçları budadık.
Bir çırak buldum ama tam iyi değildi.
Evet, Abdullah abi çıraklık yapıyor bana bugün. Toprakçı. Boşluk olunca, ağaç, aşı işi bitince hadi çevrede başladık armut aşılama.
Bunu öyle deme, adamlar bir sürü sabahtan beri arıyor. <laughs> Boşluğunda madem niye gelmeyin?
<laughs> Sen adam boşlukla neye gelmeyin der değil mi?
Evet, niye gelmeyin der bu ya.
<laughs> Ha bu da bir iş ya. Doğayla baş başa olmak bu da bir iş Abdullah abi.
Evet.
Hadi bakalım. Biz gezmeye devam. Şu boğaza gidiyoruz. Abdullah abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyoruz?
Keselim.
Keseleyim.
Evet.
Ne yaptık? Ahlatları aşılı armuda çeviriyoruz değil mi?
Evet.
Aşılı armut yapıyoruz. Burası neresiydi? Karabayır Yaylası.
Evet.
Korkuteli, Antalya. İbrahim abisi, <laughs> İbrahim Kaya Bey ee, bu ağaçları aşılamamızı istedi. Sağ olsun. O da hayrına yaptırıyor. Biz de doğayla baş başa böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bura papatya tarlası gibi oldu şöyle.
Ormanın içinde.
Orman içindeyiz. Çam ormanları dikilmiş. Arabalarımız da aşağıda kaldı. Orası ceviz bahçemiz. Burada da Abdullah abi kalem almış gelmiş. Armut kalemleri. Budayı erken bitirince başladık armut aşılamaya. Abi evet, kışladan Abdullah abi.
Evet abi. Kaç tane aşıladık? on beş mi?
Vallahi bilmiyorum, bayağı aşıladık abi.
Saymam lazım. Ben bundan sonra tekmil vermem lazım İbrahim Kaya'ya.
Tekmil vereceğiz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Hoşça kalın, cevizde kalın.